Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte Muhammed'le bir şey tutacağız biz.
Oralet. Ha, doğru doğru, bir şey seçeceğiz.
Hayır, bir şey tutacağız biz.
Siz de bilmeye çalışacaksınız.
Aynen, siz de bilmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Ben ilk tutuyorum arkadaşlar.
Oturalım gel.
Evet.
Oturalım.
Tuttuğumuz şeyler, yorumlara yazın tuttuğumuz şeyi. Tamam mı? Evet. Şimdi benim tuttuğum şey bir tane bir hayvan arkadaşlar. Dört ayaklı bir hayvan.
Ben de bilmeye çalışacağım bir de.
Aynen arkadaşlar. Ama hayır, sen söyleme bence. Çünkü arkadaşlar tahmin etsin.
Söylemeyeceğim.
Evet arkadaşlar, bu bir hayvan. Böyle siyah, sonra beyaz renkleri olur. Böyle süt verir bize. Çok güzel bir hayvandır.
Tahmin ettim.
Evet arkadaşlar.
Tahmin ettim.
Bulmaya çalışanları yoruma yazın. Çok sağlıklı bir şey verendir. Marketten ya da kendiniz yapabilirsiniz bunu.
Kendimiz yapabilir miyiz ama?
Çok yaparız kanka, sağıyorsun ya, yaparsın.
Ha, doğru doğru.
Evet arkadaşlar, benim tuttuğum hayvan bu. Biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Muhammed'in hayvanına geçiyoruz. Hayvan tutacağım ama.
Sadece hayvan mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ben tutacağım. Mesela ben tuttum şimdi. Hayvanın türleri böyle sarı, beyaz, siyah falan da oluyor yani. Bazı ama siyah çok popüler değil.
Kaç ayaklı?
Dört ayaklı ya iki ayaklı sayılır, dört ayaklı. Böyle zıplamaz.
Çok zıplar. Nasıl?
Zıplamaz.
Benim aklıma geldi. Baş harfini söyle, biraz zor oldu bu.
Baş harfi K.
K. Evet. Şimdi baş harfi K.
Arkadaşlar.
Alfabe bilmeyenler her yolda görebilirsiniz bu hayvanı arkadaşlar. Ben biliyorum.
Anladım. Tuttum.
Evet arkadaşlar, bu hayvanı görebilirsiniz. Bu biraz zor oldu. Yorumlara yazın. İnşallah bilmiş olabilirsiniz. Baş harfi K.
Yorumlara bakacağız arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, yorumlara bakacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Like.